Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte portre çizeceğiz. Şimdi iki dakika hazırlamak için beni görebiliyor musunuz? Bekleyin. Elimi koyayım. Ana çıktı. Hı. Ee, şimdi gerekli olan eşyaları alacağım. İki dakika bekleyin. Şuradan alıyorum. Ee, şimdi çok güzel bir portre çizmeye çalışacağım. Kamera Kamerayı tutan kim olacaksa. Neyse, e, iki dakika bekleyin arkadaşlar. Annem e, izin verirse annemi çağıracağım. Arkadaşlar kameracı bulunamadı, bulunamadı. Dın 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 dın. Ee, ne yapacağız şimdi? Tek elle çizeceğiz. Görebiliyor musunuz ya kağıdı? Yoksa ben mi görüyorum? Bundan gözükmüyor. Bakın şurası kağıt. Şuraya koydum. Şimdi kalemimi alıyorum. Şu kalemim. Faber-Castell'in kalemi herhalde. Neyse. İki dakika bekleyin. Ama telefonu düşmeden alayım. Şimdi ilk nasıl yapalım? Ne çizelim? İlk ne çizeceğimize karar verelim sizlerle birlikte. Bir dahaki videomda bir şeyler çizeceğim. Ona siz karar verirsiniz. Artık e, o zaman da siz hemen yorumlara gidin. Şuradan bir beğeni atsanız ya. Tam şu taraftan, bakın şu taraftan. Tamam mı? Aşağıdan da abone olun şuradan. Su ortası yerinde şu taraftan ay beğen, şu taraftan abone ol. Bir e, su ortası yeri olmadıysa şu taraftan beğen, şu taraftan abone ol. Hadi be kardeşim. Ne olur be kardeşim. Sizin için bak kaç aydır like'ımız, otuz iki like'ımız var. Kaç aydır bak video çekiyorum, altmış sekiz tane video mu vardı ya? Neyse. Çok video çekiyorum ama e, bir kez otuz iki tane video çekmiştim. O zaman otuz iki abonem vardı. E, şimdi çok e, video çekiyorum. Abone sayısından çok Yani niye abone olmuyorsunuz bilmiyorum da. Evet. Ee, ne çizelim? Deniz kızı çizelim mi? Siz de görmek istiyorsanız ee, onunla ayrı video yaparım. Şimdi ben şurada çekip yapacağım. Beğenirseniz e, yorumlara beğendim, puanlarınızı falan yazın. Ben yapacağım. İki dakika bekler misiniz? Hı. Ee, bu biraz saçma olacak gibi geldi bana. Sizce bu daire büyük mü oldu yoksa küçük mü? Bence biraz büyük oldu. Neyse. Sonuçta deniz kızı çizeceğim. Deniz kızlarının da kafası büyüktür.
Neyin var? Fırında patates diye tutturdun. Lokma almamışsın, ye şunu. Masada ben boş sandalye görmekten nefret ediyorum. Sanki orayı bir kere kalkan bir daha oturmayacakmış gibiyim.
Hı. Diğer tarafını da yapalım. Şu an gözlerdeyim.
Vallahi çok fena keyfim kaçacak, ona göre söyleyeyim yani. Size de tadınızı kaçırdım. Hiçbir şey söylemiyorum ama burama taş basıyorum, susuyorum. Sizin şu yaptığınıza bak ya. Surat asıp kızın gününü kahrediyorsunuz, karartıyorsunuz. Yeter ama ya.
Şöyle yan çevireyim.
Tamam mı? Sevmek isteyen bir zahmet yanına gidecek, orada sevecek onu. Tamam, yarın erken kalkacağız. Yemiyorsanız kalkın ben şey.
Annem de içeride Masumlar Apartmanı izliyor. Biraz kötü olacak belli. Ama elimden geleni yaptım. Çok değişik bir şey oldu.
Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım ki. Benim şu Gideceğiz. Bayram yemeklerini beraber hazırlayacağız. Ben kendi ellerimle sana doğum günü pastamı yapacağım abla.
Bekleyin bir dakika. Saçını biraz büyük yaptım. Bir şey olmaz ya. O kadar da özenmeyeyim yani. Hı. Şimdi kuyruğuna geçtik. Burası biraz zor. Kuyruğunu biraz kötü yapmış olabilirim. Ama yine de kuyruk yani. El çok değişik oldu. İlk defa yapıyorum. Saçların arasından geçmiş bir el. Çok güzel oldu. Bileklik falan da yapıyorum. Şurayı da yıldız yapayım. Çok güzel oldu. Şuralara anten dikmiş gibi yapalım. Uuu, güzel oldu. Biraz saçını üstünden geçeceğim. Çünkü görünmüyor. Böyle hafif olsun.
Biraz uzun sürüyor tabii ki de.
Ay, ay gül bari. Prenses mi desem, kral mı desem bilemedim vallahi. Prenses ne abla? Prenses. Altına işe sündükte çişini geldi gördün mü? Sündükte geldi. Ay çok beğendim. Bari onu tutturaydın düşecek.
İşte diğer taraf daha güzel oldu.
Oğlum dur. Kurdelen yamulmuş. Onu düzelteyim.
Ama kurdelen var ya.
Benim kurdelem mi? Evet. Peki.
Nasıl olmuşum? Görünce tatlı değilim değil mi?
Çok hoşsun Elma. Ceza mı aldın sen?
Yok, ev aldım.
Senin çizim.
Çok güzel oldu. İki dakika bekleyin. Şurayı da deniz şey yapayım. Sanki deniz varmış da.
Yeni mi oluyor? Hazırlanıyor herhalde.
Denize atlıyor gibi. Çok az kalmış denize atlamasına. Şuraya gü- güneş çizeyim. Güneş de gülümsesin.
Sucuklu gelin. Nasıl? Prensesin adını şimdi size olmuşsun değil mi? Belki beğendi mi?
Çok ses. Verdiği sözü tuttum. Bana gösterdim. Sağ ol. Sana şunu takmak istiyorum.
Biraz hızlı oluyorum.
Ben de yardım edeyim.
Senin
Ve bitti. Nasıl olmuş? Güzel olduysa puanlarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.